Kırmızı kabloyu fazla şey yapma. Biraz.
Şurası şey mi? 2, 3. Kaçıncı sınıf?
Tekrar alalım onu.
Çöp alayım.
Ha evet, o gün.
6 Şubat 2023 tarihinde 11 ilimizi, 14 milyon insanımızı etkileyen asrın felaketi olarak adlandırılan depremde Osmaniye'mizde 1010 vatandaşımızı kaybettik. 9 sağlık personelimizi yitirdik. 6 Şubat 2023 tarihinden günümüze ilk dakikalardan itibaren devlet ve millet el ele tüm illerimizi kalkındırabilmek, vatandaşlarımızı tekrar ayağa kaldırabilmek ve yaraları sarabilmek adına el birliğiyle çalıştık. Osmaniye'mizde 6 Şubat 2023'ten günümüze yarın itibariyle açılışı yapılacak olan 10 sağlık tesisimiz hizmete girdi. İl merkezimizde 900 yataklı Osmaniye Eğitim Araştırma Hastanemiz hizmete depremin hemen ardından açılmıştır. İlçelerimizden Düziçi Devlet Hastanemiz 150 yataklı olarak hizmete alınmıştır. Bahçe ilçemizde 55 yataklı devlet hastanemiz hizmete alınmıştır. Toprakkale ilçemizde 10 yataklı, Sumbas ilçemizde 10 yataklı devlet hastanemiz halkımızın hizmetine açılmıştır. Sadece ikinci ve üçüncü basamak değil, birinci basamakta da 6 ilçemiz ve merkezimizde birçok aile sağlığı merkezimizde hizmete açılmakta veya hizmete açılmış durumda devam etmektedir. Bunların dışında bu yıl içerisinde hizmete alınacak olan Kadirli ilçemizde 100 yataklı devlet hastanesi ek binamız ve hemen yanında 20 ünitli Kadirli Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz hizmete açılacaktır. Diğer bir ilçemiz Hasanbeyli'de de 10 yataklı devlet hastanemiz yine kısa bir süre içerisinde hizmete alınacaktır. Yarın itibariyle resmi açılışı yapılacak 5 aile sağlığı merkezimizin dışında bu yıl içerisinde 8 aile sağlığı merkezimizin daha ihale süreçleri ve yapım süreçleri devam etmektedir. Asrın felaketi sonrasında ilimizin sağlık altyapısını güçlendirmeye, insan kaynağını artırmaya yönelik çabalarımız devam etmektedir. Bugünlere gelinmesinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Sağlık Bakanımıza, Sayın Devlet Büyüklerimize şükranlarımı arz ediyorum.